Ablasının bir taneleri. Wow, wow. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz bebeğim. Evet, yine bu videonun girişini yapamadık. Neden? Öncelikle şundan bahsedeyim. Bu videoda ne göreceksiniz? Bu videoda Zeynep Hanım ve Turşuhan Bey ilk defa bir iletişim içerisine girecekler. İlk defa tanışacaklar. O sebeple bu videomuz böyleli bir video ama Zeynep evden içeri... Şimdi önce biz gittik. Bir gün kaldık. Sonra Zeynep'le abim geldi. Zeynep abimde kalıyor. Zeynep içeri girer girmez daha önce annemlere çok geldiği için direkt olarak mama kabının olduğu yere girdi. O odada da Turşuhan vardı ama Zeynep aç bir köpek olduğu için Turşuhan'ı görmedi. Direkt yemek yemeye başladı. Sonra Turşuhan'ı gördü ve işler gelişti. Bu videoda Turşuhan ve Zeynep'in iletişimini göreceksiniz. Ama şundan da bahsedeyim. Zeynep 7 yaşında bir hanımefendi ve daha önce hayatında hiç kedi görmedi. Yani apartman kedisi, daire kedisi. Biz çok küçükken Zeynep'i sahiplendik. 2-3 aylık falandı. En son orada çöpün oralarda falan belki bir kedi görmüştür. Ondan sonra hayatında hiç kedi görmedi. O yüzden Turşuhan'a karşı çok çekingendi. Çok tanışmak istiyordu. Çok yaklaşmak istiyordu. Ama şöyle bir durum da var. Zeynep çekingen olduğu kadar da korkak bir hayvan. Yani evin kapısını açık bırak, saatlerce açık kalsın, Zeynep korkusundan dış kapıya çıkmaz. O kadar korkak bir kedi. Yani camlara, balkona falan da hiç çıkmaz. Hani her şeyden çok korkar. O yüzden korktuğu için Turşuhan hem çok yaklaşmak istedi, hem böyle biraz da uzakta kaldı. Ama bilemiyorum. İyi seyirler efendim. Bakınız. Bak kardeşim burada görüküyor. Şuradan.
Tatil Evleri Antalya 444 3 770'i hemen arayın.
Benimki daha mı kaliteli acaba?
Uşağın yanına gel. Kardeşim hiç hareket yok.
Elif yüksek sesle.
Görmedi. O da onu görmedi.
Görmezler mi? Birbirlerinin gayet farkındalar kardeşim. Biz o zaman elledik diye öyle oldu. Ben de Turşuhan'ın arkasındaydım. O da korktu, bu da korktu. Dökerim. Tam da gerilim müziği verildiği an. Abarı yan yana durdular şu an.
Var ya, birbirlerinden haberleri yok şu anda.
Var var.
Olmaz. Baba bu sizin kokunuzu arabadan indiğinizde alıyor. O kadar. Benim geldiğimi benim komşu şey diyor mesela. Akşama doğru çok bağırıyormuş mesela bazen. O da ben <clears throat> eve yaklaştığım zaman ne zaman bağırıyor dedim aşağı yukarı saat falan. Sen takımın kazanmış ya şeye gitmek için. Avrupa Ligi'ne mi? Şampiyonlar Ligi'ne mi? Aha!
Kerem vallahi.
Kerem kaptı vallahi.
Kerem lopurdattı.
Offside mi? Yok.
Yok, normal sevinmedi.
Türk diye sevinmedi. Yo, Fener'e gidecek değil mi bu?
Fener almaya uğraşıyor da herhalde olmadı. Ulan Kerem'e de iyi bal geldi ha. Dönmedi de.
Zeynep Adanalı bir kedi olduğu için ne bakıyorsun diye bir kavga çıkartabilirdi.
Dediğim gibi yazdın mı? Adana kedisi, İstanbul kedisi diye.
Atmadım, bir yere atmadım. Bunları sonra atacağım.
Kardeşim benim faşist konuşma yaptığım şey yapma.
Kardeşim senin Hitler sevdalısı oldun. Topak bokla karşılaşmak istemem. Abarin, yaramazlık, yaramazlık, kumpirlik, kumpirlik.
Tamam. Şimdi tekrar vereceğiz.
Güzel oldu mu?
Tekrar aldım. Evet.
Ne oldu? 7774 lira oldu.
Bu adamda bir tane kalmış bundan.
Zaten akaryakıt dolarla.
Ne zamandır birliktesiniz? Bir yıldır. Seviyor musun?
Masanın altından ayrı bakışıyorlar.
Tamam olur. Gerçekten mi? Senin gibi nazik ve yaşlı bir adama zarar vermek istemem. Yaşlı kısmını çok abartma. Çok düşük teklif verirsen alay eder, seni yerin dibine sokar.
Öksürme lan sessiz ol.
Ama yüksek teklif verirsen tokalaşır ve kazandım der.
İyi de değil.
Peki şu Golden Plug şablonu? Hayır. Western? Hayır. Peter Size? Hayır. <laughs> Şu an aldığım tek tabela dur tabelası. Peki ya şu çatıdakiler? Hayır.
Sizin için bir kına töreni yapacağız. Birbirinizin ismiyle kına yakarsanız ömür boyu bağlanırsınız derler. Ve aşkınız daha da büyürmüş. Bu yüzden bu geleneği
Hırlıyor.
Hırlayışa.
Abarin, benim çocuk oyun oynamayı bekliyor, öyle orada durmuş. Gelse de oynasak ya diyor.
Öyle mi?
He he. Yatışa bak.
<laughs> O ne lan? Hmm.
Yumaklar gibi.
Zeynur Hanım tam görünmüyor.
Kavurdum. Daha sonrasında çok az düdüklüye girdim. Ben biberlerimi tavada birazcık öldürdüm şefim, yalan yok. Tadına, tuz dengesine dikkat ettim. Yani pişme oranına dikkat ettim.
Zeynep nasıl bakıyor? Hırlamıyor ama kardeşim artık.
Çünkü Zeynep bana mı bakıyor?
Domateslerin kabuğunu soymadım esnaf yemeği olduğu için.
Hı hı.
Bolca acı kullanmaya pul biber.
Çok güzel bir yere yatmışım. Ben buradan tüm detayları görüntüleyebiliyorum. Zeynep biraz karanlık çıkıyor kendi renginden dolayı ama keşke yüzü beyaz olsaydı çocuğun. Nereye baktığını göremiyorum şu an.
Irkçısın sen. Bu söylediğin ırkçı bir yaklaşım.
Turşuhan esneyip esneyip duruyor. Biraz daha uyursa zorla Zeynep'in önüne atacağım artık kendisini.
Zeynep'in işe bak hele.
Allah ya Rabbim ya, bu çocuk niye böyle ya?
Varmalıyız. İnan bana o vakte kadar şelaleye ulaşamazsak bir daha asla ulaşamayız.
Zeynep bağırdı ona kardeşim yine.
Sen merak etme. Evimizi oraya taşıyacağız.
Zeynep ne oluyor Zeynep? Ay, şu an bir yaklaşım olabilir her an. Her an yaklaşım olabilir. Dün ilk pati dokunumu gerçekleşil. Edepsiz benim oğluma nasıl bağırıyor. Yavrum kızı. Turşan'ı görüyorsunuz. Herhangi bir şekilde bir şey yok. Kızım Zeynep gel. Aşkım Şana bağırdı bu kadın. Şana bağırdı bebeğim, Şana bağırdı. Neden bağırdı Şana? Bu çocuk ne yaptı? Bu çocuk bir sabi. Bu çocuğa niye bağırdın Zeynep? Bu çocuğa şuna bak, şanak gibi bu. Bu bir sabi kuzum benim. Ama bağırıldı bu çocuğa. Abarın tatlımı benim keli. Güzelime keli. Evet, bugün ne zaman geldi kedi buraya, Zeynep buraya? Salı günü mü geldin kardeşim?
Evet.
Yok, çarşamba geldin. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Bugün 5. günleri ve Zeynep Hanım hala benim çocuğuma alışamadı. Benim oğlum kendisiyle oyun oynamak istiyor. Şuna bakın ne kadar üzgün. Ne kadar üzgün bu çocuk. Kimse bununla oyun oynamıyor. Zeynep'le arkadaş olmak istiyor. Zeynep'e bakın. Zeynep uzak duruyor çünkü Zeynep hayatında hiç kedi görmedi daha önce. Şuradan kendisini göstereyim. Aynı kare içerisinde iki guduş. Aha.
Seninki muazzam bir ekmek oldu.
Benimki yarı ekmek ve sfenks oldu oraya çocuk. Şu an Zeynep Hanım Turşuhan Bey'in her zaman yattığı yere gitti. Had safhada bir gerginlik var ortamda. Gerginlik Zeynep Hanım'ın aç olmasından kaynaklı, yaş mama istiyor. Vermiyoruz. Kendisi geçen sene obez idi. Bu sene kilo verdi ve fit bir hanım oldu. Şu an ayağımızın dibine geliyor. Allah Allah. Ay bir kavga çıkmasaydı bari.
Yok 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 yok. Yok kuzum yok.
Zeynep Turşuhan'a diyor ki neden yaş mama istemiyorsun? Sürekli ben istiyorum diyor. Turşuhan şaşkın. Yemeğine içmeğinden çok işi gücü yok.
Efendim aşkım. Hı. Ben dün de sana çünkü şey verdim.
Evet.
Dolma yoğurt verdim.
Zeynep ayağımın dibinde dolanıyor. Mama vereceğimi zannediyor. Turşuhan'ın mamayla işi gücü yok. Zeynep mama için bağırıyor. Bağırma kızım. Sanki hiç sevmiyormuşuz gibi kendisini dolaba sevdiriyor. Şu an hunhar bir bakışma mevcut. Evet bebektolarım, videomuz bu şekildeydi. Zaten sonraki günde Zeynep ve abim gittiler. Turşuhan'la Zeynep birbirlerine hiç alışamadılar, ısınamadılar. Yani oyunda oynayamadılar. Hiç beklediğim gibi olmadı. Ben şöyle düşünmüştüm. Hani 2-3 gün böyle şey yaparlar, birbirlerine uzak dururlar. Hatta hadi 2 gün dursunlar, sonra oyun oynamaya başlarlar diye düşünmüştüm. Çünkü Turşuhan daha önce başka kedilerle tanıştı kaldı. Oyun falan da oynadı. Ama işte olmadı, uyuşamadılar. Belki böyle bir 2-3 haftalık bir sürecimiz olsaydı uyuşup anlaşabilirlerdi. Ama başarısız olduk. Olmadı. Yani önümüzdeki sene inşallah belki bir daha deneriz. Bu şekilde bebeğim, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu arada daha önce bazılarınız bana yorum atmıştı şöyle. Hani bazı kedilerin alışma süreci bir ayı, 1,5 ayı, belki daha fazla zamanı bile bulabiliyor diye. Muhtemelen bizimki de öyle olacaktı yani. Çünkü ikisi de tek kedi. İkisi de daha önce hani Turşuhan evet gördü kedi ama Zeynep hiç görmedi ve çok korkuyor. O yüzden Zeynorum'la Turşuhan'ım böyle anlaşamadılar yani. Olmadı, bir oyunculuk bir şey olmadı. Buna benzer tecrübeleriniz varsa ya da işte bu videoda gördüğünüz farklı bir şey varsa tabii ki yorum olarak bırakın mutlaka. Hepsine bakıyorum yorumların. Ablanız sizi seviyor, ablanız sizi öpüyor ama videoyu kapatmadan önce bu videoların devamı gelecek. Bu arada farklı farklı videolar gelecek. Kanalımıza abone olmayı, videoyu likelamayı ve hype'lamayı unutmayınız. Çünkü neden? Neden olmasın? <laughs> Bebeğim, sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.